Vur Doğu, vur. Vur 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 vur. Oo, nasıl vurdu? Gol yaptı. Vur Ömer.
Hadi maçını yapın.
Vur. Ömer vur. Vur Ömer. Of. Arabanın altına gitti yine.
Ay eyvah.
Yine arabanın altına gitti.
Dur baba.
Arabanın altına gitti.
Kim attı Doğu? Ömer bir daha yap.
Ömer at. Niye arabanın altına attın? Nasıl alacağız şimdi? Doğu. <laughs> Doğu öyle bir yaptı ki. Vur. Vur.
Ha, baba aldı da.
Vur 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 vur.
İttirme abi.
Vur.
Vur. Ömer'i sen.
Ayakla vur, ayakla.
Hadi ayakla. Vur.
Ayakla vur. <laughs> Başlatıyormuş.
Vur.
Vur. Vur Doğu. Doğu.
Vur.
Ah. Vur. Oo. Gol yap. Wow. <laughs> Süper vurdun annem. Harikaydı Doğu. Harikaydı. Oo, araba yarışı mı oynuyorsunuz siz?
Evet.
Arabaları mı kaydırıyorsunuz?
Evet. Ama, ama ne zaman eve gideceğiz?
Hı, biraz sonra.
Biraz sonra mı gitmemiz gerekiyor?
Hı hı. Evet, soğuk mu oldu?
Evet.
Tamam, gideceğiz sonra.
Sonra gidecek mi?
Hı hı.
Saat kaça,
Doğu yavaş yavaş, nasıl kayıyorsun Doğu?
saat kaça gelince mi gideceğiz?
Hı hı. Hii. Kaydır Doğu, kaydır. Kaydır.
Doğu sen de gel.
Kaydır. Kaydır. Aferin Doğu'ya. Oo, kay Doğu, kay kay. Kay.
Ama o zaman
Ne oldu? Ha? Al bunu mu istiyorsun? Al.
Hadi başla.
Al. Kay hadi.
Oğlum işte. Bana gibi at.
Kay hadi, kay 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 kay. Kaymayacağım mı? Kay hadi. Hoppa. Aferin. Hadi maç yapıyorlar. Koş biz de maç yapalım. Hadi. Hadi maç yapıyorlar.
baba.
Ha, maç yapıyorlar.
Baba.
Gel futbol oynuyorlar. Top oynuyorlar. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Nereye nereye nereye? Topa topa top. Ha, arabaları kaydıracağım. Tamam kaydır. Oo. Kaydır kaydır kaydır. Oo. Kaydır kaydır kaydır. Çok soğuk oldu Doğu, çok soğuk oldu. Doğu çok soğuk oldu. Doğu çok soğuk oldu.
Anne.
Ha, topu bulduk. Topu bulduk.
Anne.
Ha. Ayaz.
Eve gitmemiz gerekiyor.
Hii, o bizim evin anahtarı.
Hı hı.
Kaybetme, tamam mı?
Tamam.
Hadi. Üşüdün mü sen?
Hı hı.
Hadi gidiyoruz birazdan.